Arkadaşlar herkese selam. Fişek dolumuyla alakalı bir ufak bir haddim olmayarak ufak bir tüyo göstereceğim. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için fişek dolumunun en önemli başlangıcı haddelemeden geçtiğini e, herkes iyi biliyor. Ve yeni başlayan arkadaşlar da bu konuda bir çelişkiye düşüyor sanıyorum. Haddelemek istediğimiz yer şu pirinç kısmı. Fişeğin dip tarafı. Sonuç olarak atıştan sonra pirinç kısmının şişkinliğini görebiliyoruz. Şu alt tarafı şişiyor. Çeşitli şekilde bu pirincin patlamadan sonra formu bozuluyor. Doldurmadan önce haddelememiz gereken yer şu pirinç kısmı. Pirinç kısmını şu kontrol aparatıyla da göstereyim. Bakın girmez. Yani bu haddeleme sonrası kontrol aparatı. Kontrol aparatı nedir? Her şekilde fişek yatağına uyum sağlayacağını gösteren bir aparat. Şimdi şu dip taraftaki şişkinliği görüyorsunuz. Haddeleme makinemiz de Ören Çelik. Buradaki ikinci bir detay ise makineyi sağlam bir yere sabitlemeniz. Çünkü ister istemez bir güç uyguluyorsunuz. Sabit kalması daha sağlıklı olur. Şimdi bu şekilde haddelemesini yapıyoruz. Haddelemesini yaptıktan sonra hem kapsülü çıkıyor hem de haddelenmiş oluyor. Bakın şu aradaki dip tarafta özellikle şişkinlik yok oldu. Tekrar haddeliyorum. Pardon, e, kontrol aparatına görüyorsunuz. Bazı arkadaşlar şu plastiğin de haddelendiğini düşünüyor sanıyorum. Ama böyle bir şey yok. Bakın bu Züber e, en adi bir kovan. Tekrar bunu da haddeleyeceğim. Pardon, ters dokuyorum. Şuradan. Girmez. Tekrar haddeliyorum. Aynı şekilde kovanım çıktı. Pardon, özür dilerim. Kapsülüm çıktı. İstediğim ölçüye geldi. Bunu buradan ayırdım. Tekrar aynı şekilde. Bakın bu şişkinliğe bir bakın. Dip tarafta. Görüyorsunuz. Özellikle şu kısmı bakın. Yani bu patlamadan sonra oluşan form bozukluğu. Ölçüye bakın.
Bizim, yani benim kullanmış olduğum ölçü, tüfeklerimin ölçüsü on bir nokta dokuz. Bakın şurada şişkinliği görüyorsunuz. Şimdi bunun haddeleniyor. Haddelendikten sonra kontrol aparatımıza bakıyoruz. Çok güzel giriyor. Tekrar ölçüye bakıyoruz. on bir dokuz. Döndür. Her tarafı. Dipten, aşağıdan, aşağıya, yukarıya. Her şekilde ölçü aynıdır. Teşekkürler.